Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Konya'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda İslam Bey var. Kendileri bu bölgede erkek kuaförü sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederiz. İslam Bey, öncesinde biraz işletmemizi tanımakla başlayalım. Ne kadar zamandır bu sektörde olan bir işletme burası?
Ee, doksan dokuz yılında başlandı. Avusturya Graz'da başlandı. Konya'ya kadar taşındı.
Evet, aslında e, uzun bir geçmişi olan işletme diyebiliriz burası evet. için. Şimdi genel anlamıyla e, dekorasyona baktığımda oldukça şık bir salon yapılmış burada. Bu salonda yapılan hizmetler neler? Buradaki beyefendilere ne gibi olanaklar sağlıyorsunuz? Dinleyelim.
Ağırlığımız e, saç sakal, erkek bakımı üzerinden ilerliyoruz. Ama bayan hizmetimiz de oluyor tabii. Manikür, padikür, e, cilt bakımı, lazer epilasyon, bu tür faaliyetlere de yardımcı olabiliyoruz.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim sizlere.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.